İstanbul'da an itibariyle sağanak yağış yeniden etkisini artırdı. Sarıyer sahile uzanacağız hemen. Sarıyer sahilini su bastı. Ramazan Almaçayı bekliyor bizi. O noktada hemen son durumu anlatacak. Ramazan.
Evet, şu anda sahilin belirli noktalarında tamamen suyla kaplanmış olduğunu söyleyebiliriz. İşte bulunduğumuz nokta Sarıyer'deki o su baskını olan noktalardan, lokasyonlardan birisi. Bu su baskını ile ilgili peki nereden geliyor o akıntılar, o sular? Hemen birazdan onu da gösterecek kameraman arkadaşımız Nihat. Şiddetli yağış şu an etkisini gösteriyor ve araçlar bakın neredeyse tekerleklerine kadar su içerisinde Sarıyer sahilde ilerlemeye çalışıyorlar. Ancak buradaki su birikintisinin daha da artacağını söyleyebiliriz. Çünkü hemen bir üst taraftaki sokakta, Nihat orayı gösterebilirsen, çok yoğun bir şekilde akmaya devam ediyor. Yüksekteki tepelerden o sular ve tamamıyla şu anda Sarıyer sahil suyla kaplanmış durumda bazı lokasyonlar. Nihat, beni takip edebilirsen bu tarafa doğru. İşte dün geceden itibaren etkili olan sağanak yağış etkisini şu saat itibariyle de devam ettiriyor. İşte bu bölge suyla kaplanmış durumda. Buradaki su yoğunluğunun giderek de artacağını söyleyebiliriz. Yukarıdan aşağı sokaklardan, Sarıyer sahildeki bu sokakların bütün olduğu lokasyonlardan da bu şekilde akıntıların olduğunu söyleyebiliriz. Araçların da güçlükle ilerlediğini belirtelim. Hemen Nihat o tarafa doğru gösterebilirsen bakın araçlar güçlükle yollarına devam edebiliyor ve şu anda da yağış gittikçe etkisini de arttırmaya başladı. Dikkat et Nihat. Ve meteorolojinin uyarılarında gün içerisinde de sağanağın devam edeceği bilgisini paylaşalım. Başka bir araçta yine güçlükle Sarıyer sahilde ilerlemeye çalışıyor. Nihat, devam edebilirsen bu tarafa doğru. Hemen o bölgeden bu tarafa doğru gelmeye çalışan araçları görelim. Onlar da yine tabii ki bu su birikintilerinden geçip geçemeyecekleriyle ilgili tereddütte yaşayan sürücüler de var. Ancak güçlükle de olsa yavaş yavaş ilerlemeye devam ediyorlar. Şu anda iyice şiddetini arttırmaya başladı sağanak yağış. İstanbul'un birçok lokasyonunda, Esenyurt'ta, Sarıyer'de, Beykoz bölgesinde ve farklı birçok lokasyonda su baskınlarının olduğunu paylaşalım. Ve belli noktalarda da evlerinde büyük maddi hasar olan vatandaşlarımız da var. Nihat, biraz ilerleyelim bu tarafa doğru. İşte İstanbul'da etkili olan sağanak yağış şu saat itibariyle de devam ediyor. Sarıyer sahil belirli lokasyonlarında bu şekilde tamamen bazı noktalar suyla kaplanmış durumda. Araçların tekerleklerinin yarısını geçen su birikintilerinden bahsedebiliriz. Şu an itibariyle de sağanak yağışın etkisini arttırdığını söyleyelim. Tabii vatandaşlara da buradan uyarımızı yapalım. Gün içerisinde bu yağış etkisini arttırarak belli lokasyonlarda devam edecek. Özellikle İstanbul'un mega kentin kuzey kesimlerinde, kuzey ilçelerinde şu anda bulunduğumuz Sarıyer'de de çok ciddi bir yağış almaya başladı. Ve dakikalar içerisinde bu bölgede Sarıyer sahildeki lokasyonlarda su birikintilerinin oluştuğunu söyleyelim. Nihat, böyle devam edelim. Bakın yukarıdaki su birikintisinin akıntısının sokaktan aşağı doğru gelişindeki şiddetin de arttığını rahatça söyleyebiliriz. Buradaki su birikintisinin yoğunluğunun da arttığını belirtelim. Nihat, devam edebilirsen takip et Nihat bu tarafa doğru. Artık kaldırımları da aştığını, kaldırımlara kadar gelmişti su birikintisi. Bu noktayı da aştığını söyleyebiliriz. Tabii motokuryeler de güçlükle ilerleyebiliyor. Neyse ki herhangi bir orada kaldırım var. Kaldırım var, oraya dikkat edersen motokuryeler de yollarına güçlükle devam ediyor. Ancak şu an güvenli bir noktaya çekmesi gerektiğini düşünüyoruz. İstanbul'da sağanak yağış etkisini giderek arttırıyor. Şu saat itibariyle de İstanbul'un genelinde mega kentte yoğun bir yağış var. Bu yoğun yağışla birlikte birçok noktadan su baskını ihbarları da peşi sıra gelmeye başladı. Gerek evler gerekse iş yerleri birçok noktada bu sıkıntı var. Nihat, bu tarafa inebilirsen şu an burası biraz daha sudan korunaklı. İşte araçların güçlükle ilerlediğini görüyoruz. Sarıyer sahil bu şu andaki lokasyon. Mega kentin Nihat bir soldan görüntü verelim. Anadolu ve Avrupa yakasında da işte çok yoğun yağış olduğunu gösteren bir görüntü. Hemen Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden sonra hem Anadolu hem Avrupa ayağında da yağışın etkisini görebiliyoruz buradan. Su birikintisi bu noktada Sarıyer sahil tamamen suyla kaplanmış durumda. Araçlar da güçlükle yollarına ilerlemeye çalışıyor. Tabii bu yağışın bu şekilde devam etmesiyle sorunların daha da büyük bir hal alacağı kaçınılmaz gibi görünüyor. Belli lokasyonlarda da bu birikintilerin olduğunu belirtelim. Yağış şiddetli. Tabii ki buna önlem olarak rögar kapaklarının, mazgalların işlevini sağlıklı bir şekilde yerine getirmesi de oldukça önemli. Çünkü bazı noktalarda rögar kapaklarının da artık suyun şiddetiyle şişme yaparak yerinden kalktığını da görüyoruz bazı noktalarda. Tabii oralarda da sıkıntının devam ettiğini belirtelim. Esenyurt'ta maalesef yine geçtiğimiz yıllarda yaşanan o ve can kaybının olduğu o unutmak istediğimiz aslında o su baskınının ardından yine bu yağışta da Esenyurt büyük bir sıkıntı yaşamaya devam ediyor. Bulunduğumuz noktada da Sarıyer'de de şu an itibariyle Cadde, Sarıyer sahil tamamen suyla kaplanmış durumda. Bu noktada da araçların yollarına güçlükle ilerlediğini söyleyebiliriz. Yağış ne kadar devam edecek? Meteorolojinin tahminleri sağanak yağışın şiddetli bir şekilde gök gürültülü şekilde bugün gün içerisinde etkisini sürdüreceğini belirtmişti. Bölgede özellikle Sarıyer'de sabah uğradığımız lokasyonlarda ev ve iş yerlerine su basmıştı. Vatandaşlar girdiğimiz bir evde vatandaşların su tahliyesi için duvarı, ikametlerindeki duvarı delerek tahliye yapmaya çalıştıklarını görmüştük. İlginç görüntüler vardı. Umarız herhangi bir ciddi soruna neden olmaz ancak şu an maalesef bu lokasyondaki suyun yüksekliği de artmaya başladı. Tabii yüksek lokasyonlardan, rakımlı yerlerden sahile doğru ve alt katlarda oturan vatandaşların da büyük sıkıntı yaşayacağını belirtebiliriz. Nihat, bir kere daha bu tarafa doğru gelelim. Dün gece başladı şiddetli yağış ve şu saat itibariyle de İstanbul'da belirli lokasyonlarda etkisini giderek arttırıyor. Sarıyer sahilde de şu an bizim bulunduğumuz nokta yaklaşık 200-300 metrelik bir alanda tamamen suyla kaplanmış durumda ancak 200 metre gittikten sonra başka bir lokasyonda yine bu şekil görüntüler hakim. Ve maalesef şu anda da buradaki su birikintisinin yoğunluğu da giderek artmaya başladı.
Evet.
Yavaş yavaş toparlayacak olursak İstanbul'da etkili olan sağanak yağış şu saat itibariyle devam ediyor. Bölgede şiddetli yağışın devam ettiğini belirtelim.
Evet.